Kolay gelsin hanımlar.
Sağ ol, başına gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burada şimdi kav- kavurmayı mı yapıyorsunuz?
Nasılsınız? Evet. Burada tereyağlı kavurma.
Bu herhalde pilav.
Burada Pilav bulgur pilavı, tereyağlı.
Bulgur pilavı.
Siz mi yaptınız Nursel Hanım? Elinize sağlık. Burada ne yapılıyor?
Orada da çorbasını Nohutlu düğün çorbası.
N- Nohutlu düğün çorbası.
Düğün çorbası.
Yahni yani, nohutlu yahni.
Bizim yörenin yemekleridir bu.
Şey, ben kendi kendi
Bizim meşhur ye- yöresel yemeğimiz.
Nohutlu yahni. Yahni çorbası.
Kaç kişilik hazırladınız? Ve var mı bir sayı?
Aşağı yukarı 100 kişilik.
100 kişilik.
150 kişilik var. 150 kişilik ben yaptım. Ben yani Fazlası da çıkabilir, daha açığı da olabilir.
Bu 150 kişilik ölçü mü? Hmm.
Yok çıkıyor. Tamam adamı bulmuş.